Merhaba, ben Şef Semen Öner. Şimdi size sebze makarnası yapacağım. Yani sebzeden makarna yapacağım. Bu, ııı, yapacağımız şeyin çocuklara sebze yedirmek için çok iyi bir fikir olduğunu düşünüyorum. Bir de sebze yemeyi sevenler için bir alternatif. Belki vejetaryenler için, belki de benim gibi sebzeyi seven ama alternatif sevenler için de değişik bir yöntem olabilir. İhtiyacımız olan şeyler çok basit. Birazcık domates, biraz şeker, köri kullanacağım. Tereyağı, zeytinyağı karışık kullanacağım. Çam fıstığı var, bir iki tane havuç, bir iki tane kabak ve, e, sarımsak var. Ama en önemlisi böyle bir cihaz var. Ben bunu, e, oxomarket nokta com'dan satın almıştım. Çok da severek kullanıyorum. Herkese de tavsiye ederim. Çünkü gerçekten karşılığını veren bir ürün. Şimdi havuçları şöyle bir soyuyorum. Domatesleri birazcık tereyağı, birazcık zeytinyağı da çevireceğim. Üzerine de sarımsakları ezip ekleyeceğim. Sonra onları dışarıya alacağım. Bir çimdik de şeker atıyorum. Tuz, karabiber eklemiştim zaten. Ve şimdi bunları kenara alacağım. Sebzelerimi hazırlayacağım. Sonra da hepsini bir arada baharatla falan tekrar pişireceğiz. Heh, unutmadan sarımsakları da ekleyip sarımsakla beraber bir tur çevirelim. Gelelim alameti farikaya. Havucun şöyle iki ucundan kestim, yıkadım, temizledim falan. Ondan sonra böyle çeviriyorum. Bakınız, kıvırcık havuçlarım oluyor. Aynı şekilde kabağa da kıvırcık yapıyorum. İki tane havuç, iki tane kabaktan kocaman bir spagetti dünyası <laughs> elde etmiş olduk. Şimdi bunları tavada birazcık öldüreceğim. Üzerine domatesleri ekleyeceğim. Azıcık köri, birazcık daha yağ. Hepsini şöyle bir soteleyeceğim. Nefis bir yemek olacak.
beş dakikada sebze makarnam hazır. Sebze spagetti mi desek, ne desek buna? Ee, umarım beğenirsiniz. Çok lezzetli. Mis gibi de kokuyor. Tabii kesebilirsiniz siz bunu. Ben bunu oyun ettim kendime, kesmedim ama keserek şöyle daha kısa da yapabilirsiniz. Birazcık da üzerine fıstık serptim mi? Arzu ederseniz parmesan peyniri vesaire. Siz ona yakışacak şeyleri bilirsiniz. Umarım bu fikri beğenmişsinizdir. Şimdiden herkesin ellerine sağlık, afiyet olsun.